Hepinize merhabalar. Bugün böyle bir dış çekim yapalım istedik ve dersimizi bu harika manzarada yapmak istedik. Antalya'nın güzel bir dağındayız şu an. Öyle söyleyelim size. Arkadaşlar, şimdi size biraz neyden bahsetmek istiyorum. Önceki videolarımda neyin bir insan, insanın da bir ney olduğundan bahsetmiştim. Şimdi size bunun açıklamasını yapalım. Bakın, neyde bir tane başpare vardır. Başındaki siyah kısma biz başpare diyoruz. Ve baş ve uç kısımlarda neyin, yani kamışın çatlamasını engelleyen parazvâne dediğimiz bir parça daha vardır. Çatlamayı engelliyor. Düşünebiliyor musunuz tasavvufta hangi manaya geldiğini? Aslında bu sizin kendi nefsinizi tutmanızı sağlayan irade gücünüzdür. Ve şimdi devam edelim. 7 tane delik var. Bu 7 delik insan başındaki 7 tane duyu organına, görmeye, kulaklara, ağza, koklamaya işaret ediyor. Yani sizin duygularınızı anlatıyor. İçerisinde bir bilinç var. Şimdiden hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum bu arada. Çünkü gerçekten çok güzel bir ilgi görüyoruz. Çok güzel takip ediyorsunuz. Ders videolarımızı izliyorsunuz. Takipçi sayımız her gün artıyor. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Lütfen videolarımızı beğenin. Aklınıza gelen soru işaretlerini mutlaka bana mesaj yoluyla gönderin. Mutlaka ben yanıtlayacağım. Bunu unutmayın. Sizden rica ediyorum. Şimdi devam edelim. Ney aslında insan sesine en yakın enstrümanlardan bir tanesi ve tasavvuf müziğinde kullanılmasının yanı sıra artık günümüzde pek çok müzik formunda da ney enstrümanı kullanılıyor. Ama geleneksel formları incelediğimiz zaman ney gerçekten çok değerli bir müzik altyapısına sahip. O yüzden öncelikle derslerimizde kendi kültürümüz ışığında eserler seslendiriyoruz. Nedir bunlar? Peşrevler, saz semaileri, şarkılar, önemli ilahiler, belki ileri dönemlerde Mevlevi ayinleri, ayin notaları okuyacağız sizinle hep beraber. Videolarımızın tamamını izleyin lütfen arkadaşlar. Bu çok önemli. Tamamını izledikten sonra mutlaka abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.